Herkese merhaba değerli dostlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla yeniden sizlerleyiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun süredir video gelmiyordu. Biraz YouTube'a ara vermiştik. Fakat hız kesmeden artık videolara geri dönüyoruz. Bugün de sizlerle birlikte arkadaşlar aşamalı gireceğiz yeni sezonda. Ben şu anda Gizemli 2'yim. Gürkan da efsaneviye kastı. Aramızdaki rütbe farkını videonun ilerleyen dakikalarında zaten öğreneceksiniz. Başlıkla da bunun biraz alakası olabilir. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten izlediğinizde pişman olmayacaksınız. Yanımda Gürkan var.
Evet arkadaşlar, bu arada geri dönüşümüze özel bu videoda bir tane çekilişimiz olacak. Büyük ihtimal elmas çekilişi olacak ama detayları arkadaşlar videonun içerisinde vereceğiz. Bu yüzden videoyu sakın atlamadan izleyin. Evet, hazırsanız ilk maçımıza geçelim.
Karakter kitleme kısımları uzun sürdüğü için bu kısımları keseceğim arkadaşlar. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmas Kapmaca'nın çifte tantana map'i geldi. Şöyle bir map. Hepiniz zaten aşinasınızdır ve momentum geldi. Bir düşmana vurduğunda hareket hızı artar. O yüzden ona göre çalıda hızlı koşan karakterler aldık. Ben Emz aldım. Gürkan Shelly aldı. Yanımıza da Brock geldi. Karşıda Dynamike Crow ve Tick var. Bakalım değişik bir maç olacak. Çok değişik karakterler var. Normalde bu map'te Tick falan çok görmezdik.
Hızlı gidersek aslında adamlar çok duramıyor ama bakalım.
Yani bizim işimize gelecek bu durum. Direkt ortaya saldırdılar. Şöyle duvar özelliğimizi kullanıp güzel onu kestik. Dondurdu beni. Şunu alıp hemen şuradan çıkmam gerekiyor. Crow'a da hasar verdim. İyi oldu bu. Sağdan ilerleyip bir arkalamaya çalışacağım onları. Bir canım kaldı.
Hayır.
Tick'in o attığı ulti biraz beni bozdu. Geliyorum, alacağım senden elmasları.
Güzel. Ben de.
Küçük bir hasar aldık.
Bizim Brock da az bir şey adamları oyalar.
Çok üzerimize oynuyorlar şu an. Biraz yaklaşmamız gerekiyor adamlara. Sağdan bir tık yürümeye çalışacağım. Ona bir hasar vereyim şöyle. Hızlandım. Hasar verip hızlanıp aslında ortadaki elmasları direkt kaçmak gerekiyor. Of, o çok üzecek beni.
Of of of. Bana doğru, bana doğru. Yapma yapma.
Yaklaşabildiğim kadar yaklaştım. Güzel öldü o. Geliyorum hemen yanına doğru. Tamam, hallettik onu.
Şurada da iki tane daha var. Onu da bana sal.
Bir duvar arkası hasar deneyeceğim. Güzel hasarımı verdim. Az sayıda elmasa ihtiyacımız var. Şöyle ultimi artık kullanacağım burada. Güzel kestim onu. Crow'u alırsak süper oldu. Tamamdır. Bizimki de aldı. Evet arkadaşlar, ilk turu kazanacağız. Yaklaştırmayalım adamları fazla üzerimize. O sersem bastı, dikkat et derken
Oo. Çok hızlılar ya.
Crow'u aldım.
Geliyorum.
Şu kafasını alırsak tamamdır, süper oldu. Çok güzel kurtardık arkadaşlar. 10 saniyede dayanırız artık. Hiç problem olmaz. Sen onları biraz zorla orada.
Evet arkadaşlar, turda kazandık.
Sağdalar zaten.
Gayet güzel oldu. Kombomuz gayet iyi. Adamlarınki de iyi. Biraz benim için problem yarattılar. Özellikle Crow'un hiperi falan var. Hiper artı ultiyle elmasları orada bir aldı. Şu Tick ve Dynamike benim sağdan gidip bir kesmem gerekiyor. Maç başı bir deneyeceğim sağdan gitmeyi.
Tamam.
Şunları şöyle bir alalım.
Şu Crow çok sinir bozucu ya. Vurup kaçıyor.
Şu doğru özelliğimi kullanıp onun üzerine oynayacağım. Ultisi de var. Elmaslar bende kaldı şu an. 5 tane elmasım var. İyi bir durumdayız.
Hayır, kasası geliyor ya. Geliyorum.
Dynamike nerede acaba? Dynamike ölmüş zaten. Zıplattı beni. Dynamike'ın orantısız bir hasarı var. İki vuruşta alıyor adam. Tick'in de bombaları yüzünden can yenileyemiyoruz.
Çok güzel, 8 tane. Sağda ikisi de fazla yaklaşma.
Güzel bir ulti attım oraya. Onu da kestim.
Bir tane de ben aldım. Çık geri.
Tamamdır, gayet iyi. Evet arkadaşlar, bu turda kazandık sayılır. Güzel oynadık.
Ben ölebilirim. Sizin ölmemeniz lazım. Tamam, o adam ölebilir.
O Crow'u da alırım ben şimdi. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Şu an verdiği kupayı zaten siz göreceksiniz. Yıldız oyuncu olmuşum. 9'a 2 oynamışım. Evet arkadaşlar, 143'lük bir kupa verdi. Gayet güzel. Hani karşıdaki adamların
Bu arada arkadaşlar bunda bonus yok. Tamamen kendi yani. Normalde bonusla artı 300 falan veriyordu. Şu an bu bonussuz aldı. Gayet güzel bence.
143'lük bir kupa aldık. Bakalım hemen ikinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Soygun uzakta köprü map'i geldi. Klasik dış etkenler olmayan maçlar. Griff, Jesse ve Eve aldık. Karşıya da Crow, Melody ve yeni gelen Hero'yu aldılar. Bakalım, bence biz sağlamız. Griff de eğer beklentimizi boş çıkarmazsa maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Ortayı almaya çalışacağım ben. Ortadan gideceğim. Sen de yer değiştirelim istersen, sağa geç.
Olur.
Çünkü ben suyun üzerinden geçebildiğim için.
Arkadaşlar bu arada bu sezon gelen özellikleri beğendiniz mi? Ben çok beğenmedim.
Yani bence de dost canı falan daha güzeldi açıkçası. Frank oynadığım için özellikle benim için çok güzeldi. Ona bir hasar verdim. Öldü o, güzel.
Hadi öl.
Crow'a da hasar verdim. Zıplarken havada vurdu beni.
Tamam, Crow'u öldürdüm.
O nasıl oldu anlamadım ama.
Kalkan bastı. Tamam, öldü o. Kestim. Geliyorum yardıma. Evet, zehirlemem sayesinde bir karakteri daha kesmişiz arkadaşlar. Gerçekten bu karakterin zehri çok etkili.
Bana doğru geliyorlar.
Vurdum ona birazcık. Şöyle biraz daha hasar vereceğim. Biraz kötü oldu bu. Tam onu da zehirledik. Güzel bir hasar verdik. Hasar da verdim. Kestim Crow'u. Çok güzel bir timeout attık.
Crow'un son anda zehri öldürdü ya.
Melody oynamak zorundayım. Güzel dodge'ladı. Ultisi de var.
Tamam, ortayı biraz temizledim. Hadi Crow. Ya 300 canlı ölmedi Crow.
Melody çok sıkıntı yarattı. Çok hasar yedik. Artık gidip hasar vermemiz gerekiyor.
Crow'un hep minim canı kalıyor.
Ama ben oynayacağım şimdi. Güzel öldü o. Biraz da hasar odaklı oynayacağım. Melody kasaya doğru yaklaşıyor.
Tamam, bitirdim maçı. Bitirdim maçı.
Tamam, gayet iyi. Süper. İlk turu kazandık arkadaşlar. Hemen ikinci turumuza geçiyoruz. Zor bir maçtı gerçekten. Özellikle Melody bayağı etkili. Bakalım güzel timeoutlar atarsak yine bu turu alırız diye düşünüyorum.
Ben sağdan geçiyorum.
Yer değiştirmişler. Ortaya başkası gelmiş. Zehirlendi.
Crow
Kestim onu, çok güzel. Crow'u sıkıştırmamız lazım seninle beraber.
Crow bir tane daha. Crow'un hep minim canı kalıyor. Sinir oldum. Bizim adam öldürememiş.
Kesemedim de. Kötü oldu.
Tamam.
Photo skill attım.
Of. Nefret ediyorum Crow'dan.
Crow kaskı ulti attırmamamız lazım. Güzel, kestim onu. Onu da kestik. Melody yaklaşıyor. Aldım. Süper. Sola doğru bir hasar. 200 canı kaldı. Bir jump atacağım.
Crow ulti atacak şimdi kesin.
Tamamdır, kestik onu. Şuraya ultimi bırakacağım köşeye. Güzel bir hasar attık. Bayağı hasar verdik bu arada.
Crow da verdi birazcık.
Bir jump daha attım. Kötü oldu ama zehirleyecek kaleyi. Süper. Zehirledik.
Geliyorlar. Tutmamız lazım. Tam ortası gitti zaten.
O melodiyi sokmamamız lazım buraya. Tamam, güzel öldü.
Çok güzel. Şu taretimi bir açabilirsen.
Bayağı hasar verdiler bu arada. Güzel grif kesmiş onu.
Tamam, attım tareti, bitiriyorum maçı.
Güzel hasar.
Hop, bitirdim maçı, bu kadar.
Süper arkadaşlar. Maçı da kazandık. Bakalım kaç kupa verecek. Arkadaşlar bonusumuz da yok bu arada. Bonus olmamasına rağmen verdiği kupayı göstereceğim şimdi size. 10'a 5 oynamışız. 147 kupa daha verdi arkadaşlar. Hani görüyorsunuz bonus olmamasına rağmen bonus olsa iki katını veriyor. Gerçekten çok güzel kupalar alıyoruz. Hemen şunu da açalım bakalım ne çıkacak. Ender verdi.
Bu arada arkadaşlar Erhan'ı biraz bilerek efsanevi yapmadık. Hani bu taktiği siz de kullanın görün diye. Zaten birkaç maç atınca Erhan her türlü efsanevi olacak.
Evet arkadaşlar, yani efsanevi olduktan sonra vereceği puan 60'lara kadar düşüyor. O yüzden aslında videonun amacı birazcık şu. Kendi rankınızdan ve kupanızdan yüksek birisiyle rank maçı giriyorsunuz. Ve eğer önceki sezondan da bonusunuz varsa yaklaşık olarak size 400, 450, 500'e kadar puan verebiliyor. Bu şekilde ben zaten oynamaya başladığımda elmastım. Gürkan Gizemli'deydi. Beraber oynamaya başladık. O 100 puan, 50 puan alırken ben 400-450 puan alarak buralara kadar geldim. O yüzden çok büyük avantajı oluyor. Kendi rankınızdan ve kupanızdan yüksek kişilerle maçlara girmeye çalışın. Şuradan ne veriyor hemen bakalım bir. 10 tane elmasımızı alalım. Bu arada arkadaşlar video çekmedim.
Bence arkadaşlar maçlarda biraz daha kolay geçiyor aslında.
Evet, sen devam et.
Normalde mesela yanımıza efsanevi adam atması, karşıya daha doğrusu efsanevi adam atması lazım ama atmıyor. Daha çok hani gizemli atıyor. Bu bizim için de daha iyi olur.
Bu arada arkadaşlar video dışında bazı karakterleri 11 yaptım. Bunun içinde bir 10 geçerli. Bu karakteri 1000 kupaya kadar kasmayı deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle. 10 da videosu gelecek. Onu da buradan söylemiş olalım. Evet değerli dostlar, videomuz buraya kadardı. Umarım bizi izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ve ayrıca çekmemizi istediğiniz video fikirleri varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz diyoruz. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlar. Kalın sağlıcakla.
Hoşçakalın arkadaşlar.